Bir ortalama ücret olan milyonlarca işçinin, çalışanın ailesiyle birlikte geçinmek zorunda olduğu ücret olan asgari ücret bir kez daha e, işçi tarafı aslında yok sayılarak işveren ve hükümet tarafından, Cumhurbaşkanı tarafından açıklandı. Belirlenen bu rakam olması gereken asgari ücret düzeyinin çok çok altında. Türkiye tarihinin en büyük yoksullaşma sürecini yaşadığımız, gelir dağılımı adaletsizliğini yaşadığımız, gerçekten bu yüksek enflasyon karşısında her gün ama her gün alım gücümüzün gerilediği bir dönemde son derece önemli olan asgari ücretin bu düzeyde belirlenmesi milyonlarca işçinin, çalışanın ailesiyle birlikte yoksulluğa mahkum edilmesi anlamına geliyor. Belirlenen bu rakama baktığımızda e, Türkiye'de dört kişilik bir ailenin sadece gıda harcaması olan açlık sınırının birazcık üzerinde bir rakam bu. Birkaç ay içerisinde de çok hızla açlık sınırının bile altına gerileyen bir asgari ücret haline gelecek. Oysa yapılması gereken özellikle e, işçilerin ailesiyle birlikte geçinebileceği bir ücret olarak belirlenmesi, gerçek enflasyon karşısındaki kayıpların giderilmesi, büyümeden milli gelir artışından payını alabilmesi ve özellikle de bir evde iki kişi çalıştığı zaman DİSK olarak her zaman söylediğimiz gibi o eve bir yoksulluk sınırı kadar gelir girmesini sağlayacak bir asgari ücret olmalıydı. Bizim rakam önerimiz on üç bin iki yüz lira olmasıydı asgari ücretin, biliyorsunuz. Aslında bu rakamla, yani sekiz bin beş yüz liralık bu rakamla Türkiye'yi yöneten siyasi iktidar tercihlerinin bu ülkenin tüm değerlerini üreten işçi sınıfının, emekçilerin insanca yaşayabileceği bir asgari ücretten yana olmadığını, tercihlerinin bu ülkenin çalışan, üreten milyonlarca işçisinin ürettiği değerden hak ettiği payı alması yönünde olmadığını bir kez daha ilan etmiş durumdadır. Sürekli olarak yoksuldan alıp zengine veren, zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapan bu düzenin devamından yana olduklarını ilan etmişlerdir. Biz DİSK olarak diyoruz ki bir ortalama ücret haline gelmiş olan, iki kişiden birinin ücreti olan asgari ücretin bu düzeyde olması asla kabul edilemez. Biz yoksulluğa teslim olmayacağız.